Recording.
Kim geldi? Yücel geldi.
Alo.
Hasan'ı çağırıyorum.
Alo.
Hasan'ı çağırıyorum.
Hasan.
Hasan da geldi.
Geldim.
Doktoru çağırıyorum.
Bir şey diyeceğim. Niye düştük bir anda hepimiz?
Ya ben kamerayı açarken elim bir tuşa değince.
Hani sağa giriyorum dur.
Gir gir.
Girdim.
Bir gün bu Romeo's kafe var ya. Bizim ev buradaydı. Polisler geldi akşamleyin gece 12 kafeyi kapattılar.
Sonra?
Bir ara sıkı tuttular işte 12'de kapanacak diye. Ben sabaha kadar açıktım ama.
Neden?
Bir gün geldiler kapattılar 12'de. Ben de geldim bu Romeo's kafe açık. Aradım polise şikayet bağırdım çağırdım hatta.
Ondan sonra geldi ertesi gün mühürlediler dükkanımı.
<laughs> Yok.
<laughs>
Yok dedim ben bana kapat dediniz geldiniz kapat sıkıntı verdiniz kapattım dedim. Abi Romeo's kafa kapatmamış dedim. Niye dedim tek bana mı sıkıntı veriyorsunuz dedim. Açtım ağzımı yumdum gözümü.
Sonra ne oldu?
Ertesi gün dükkanımı mühürlediler.
Ya ihbar ettikten sonra gelip onu kapatmak zorunda zaten.
Hasan bir yerde dur da adamlar da gelsin ya.
Ya dümdüz yol ha buradan sonra ışık bir şurada ışık var.
Dümdüz yol ak git.
Tamam akak gidek de adamları beklemeyek mi? Beraber geldik ya.
Bekleyek bekleyek bekleyek.
Adamlara bir sana 200 verir.
Ben de bu saatten sonra daha olsa gelmem.
Şurada da güzel bir nohutçum vardı benim ya. Gelir oradan nohut alırdım.
Sanayide mi?
Aynen Antep usulü yapıyor adam. Arkadaşlar 50 ile gidiyorum. Daha benden bir şey istiyor musunuz?
Evet. 30'a düş.
Bak kankama yavaş yavaş gidiyor.
He. Aa şimdi bak 6.
Al götlere.
vitesi atmışım. 2000 şey yakıyor bak. 100 kilometre 2 litre bak. Görüyor musun?
He, benimki de öyle.
6.
<laughs> Lan bu bana tanıdık geldi lan.
<laughs>
Allah.
Abi yavşak Hasan'a benziyor aynı.
Oğlum ben bu kadar gıcık mıyım lan?
Evet. Bu kadar gıcıksın.
Ben atmışım 6. vitese. 100 kilometrede 2 litre gösteriyor kanka
Bak.
İki.
bak.
Abi
<laughs>
<laughs>
benim oğlan diyor ki baba gideyim iki ekmek alayım geleyim.
He?
Sen bir şeye karışma diyor.
<laughs> O da güzel.
Yani okuyup da ne yapacaksın diyorum benim oğlana. Ak git işte diyor.
He.
Akıyor. Yavşak. Hatta bunların hepsini sen söyledin ha.
Abi az önce ne güzel bağlandı ya.
Ben kamera kaydı açayım bari ya.
Doktor gel yok. Doktor civanım.
Doktoru bağlayamadım abi intercom'a.
Gökhan 5'e atak mı lan?
5'e mi?
6'ya 6'ya.
Abi ben 6'da gidiyorum, 2 litre yakıyor şu anda.
Belki de 2,5 litre yakıyor da.
Benimki 1.8, 1.6 şu anda.
Of. Ona güvenme.
1.7.
Hani siz kenara çekip bekleyecektiniz.
Hasan'a bekle dedim, durmadı.
Bu durmuyor model.
Ya abi yetişirler ya.
Bu durmuyor model usta.
Ahiro X-Bus.
Adem abi de takmış arkasına.
Adem de Adem. Adem de Adem.
Herkes geçti biz gidemedik. Herkes geçti biz geçemedik.
Herkes birlikte gitti, biz birlikte gidemedik.
He, vıt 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 vıt.
Grup sürüşü yaptılar, biz yapamadık.
Kim?
Herkes yani.
Adem de Adem.
Arkada kalanları diyorum ben.
Oğlum ışıklarda normal.
Abi ben böyle giderim ha sabaha kadar.
Vallahi var ya şu an motor o kadar güzel çekiyor ki.
6. viteste 2.4.
Şu anda sanki elektrikli motor gibi.
Aynen.
Ses yok. Mıtı mıtı.
Abo, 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 abo. Ben plakanı okudum lan.
He, Allah belayı versin. <laughs>
Hasan'ın plakası kaç?
34.
Kendi bilmez bak. Hiçbirisi plakasını bilmez.
34 Fatsa
Tamam onu anladık diğeri.
FT 34 FT kaç lira? 6 79 6.
Bunlar ne yapıyorlar?
34 fa. O zaman Gökhan, bununki 34 fahişe.
Heh.
Öyle mi oluyor plaka?
Arkadaşlar kayıttayız.
Oğlum bir YouTube'a atacağım. Siz plakalarınızı şey yapın. Yayınlayın.
Zaten lan 60'tan gidiyoruz. Yavaş gitmeden ceza yazarlar bize ancak.
Ben 70'liyim.
Ben 70 ile 1.6 ile gidiyorum arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Aha. Başladık. Antep'e kadar kaç litre yaktığımızı söyleyeceğiz. Şu anda benimki 1.9. 2.2 2'ye düştü.
2.9.
Benimki sıfır. Şu anda gazı kapattım çünkü.
Gece gözüme uyku tutmadı bir seni.
Bunu yapan mühendis demiş ki bunu koyalım. Bu adam bunu baksın hava atsın arkadaşlarına demiş. Bak motor sıcaklığı da yazar. 203 kilometre sonra diyor benzin alman lazım diyor bana.
Geliyor, geliyor arkadan birisi ama kim o? Yalçınkaya.
Hava 22,5 dereceymiş.
Gökhan, Gökhan, beni çıkar çıkar.
Heh. <laughs> Niye?
Ortalama 41 hızdan gitmişim ben. 4.3 ortalama yapmışım.
Şu yavşağı bir engellesene. <laughs> Hasan, biz Gökhan'la yan yanayız, tamam mı? Şu anda burada el işaretleriyle seni çekiştiriyoruz.
Yapar.
Sana eli avucunun içini göstererek sağ sol yapıyor eline kanka.
Ya zaten 1200 CS alırsam sizin hiçbirinizden konuşmayacağım. İşim olmaz.
Niye lan?
Dayı ben BMW'cilerden takılacağım o zaman.
Kayıttasın değil mi?
Hepsini kaydettim.
<laughs> Tamam.
Hayır, kayıttaysan bir şey diyeceğim.
Tamam tamam. Yok yok. Ben şaka yaptım. Geldi mi öbürleri?
Diğerleri nerede?
Basmayayım mı?
Yo, basma basma.
İki motor yok arkada.
Hakkını veremiyorlar ya.
Hakkını veremeyen neyini versinler lan?
Aa, şöyle bir kulübem olsa küçük. Ne güzel lan.
Şu minare var ya, soldaki çiftli.
Çok güzelmiş.
Aa, o ikisi sana girsin şimdi.
Allah korusun.
<laughs> Allah korusun.
Ben bu doktoru niye çekemiyorum abi şeye ya, gruba?
Doktor Titanic yapıyor şu anda.
Canım motor akıyor lan. Vallahi var ya. Hiç gaza da dokanmıyorum. Kendi kendine akıyor.
Aynen kanka aynen.
O çok güzel akıyor şu anda. Hayır, doktoru alsak şarkı söyletiriz.
Aa, biz kırmızıya takıldık bebek.
Takıldık. Hasan dur, biz takıldık. Attan düşeceksin Hasan. Hasan düşeceksin Hasan.
Düşün lan.
Hasan düşme ya.
Hasan düşme ya.
Avutırı geçersen düşeriz.
Düşünce bir şey söyleyeceğim bak şimdi.
Hasan.
Efendim canım.
Daha düşmemiş. <laughs>
Daha düşmedi. Düştüğün zaman haber et, sana bir şey söyleyeceğim.
Daha düşmedim, ayaktayım.
Bu Sena'nın mühendislerinin Allah belasını versin. <laughs> Bak hele nereye gitmiş daha bağlı.
Daha düşmedim.
Maşallah.
Aa, sen saydır şimdi.
Aha düştü.
<laughs>
Orospu lan. <laughs>